Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşım, e, geldik yeni nesil sorulara. Peki yeni nesil sorularda nasıl çözeceğiz, nasıl edeceğiz, nasıl düşünmemiz gerekiyor? Onlar hakkında bir, ufacık bir şey paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir kere bu yeni nesil soru arkadaşım eskiden de vardı. Yani iki bin yediye gittiğimizde ilk iki bin yedide bir katlama sorusuyla karşılaşmıştık. Fakat orası görsel şölene dökülmemişti. Ama iki bin on sekizde öğrencilerin karşısına yeni nesil sorular geldi. Peki yeni nesil sorular nasıldı? Görselleştirilmişti. Zor muydu? Hayır arkadaşım. Olay şu. Paragraf gibi yazıyor, hikayeleştiriyor, kafanı karıştırmak amaçlı yapıyor bunu. Ama sorunun ufacık bir parçasını yakaladığın an çözümü çok kolay olduğunu göreceksin. Şimdi iki bin on sekiz T Y T'de çıkan bir çıkmış soruyu paylaştım arkadaşım. Şimdi adam ne diyor bize? Uzunluğu yirmi metre olan mavi renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan kırılmış ve direğin uç noktası şekildeki görüldüğü gibi direğe sekiz metre mesafede uzaklıkta bulunan duvarın üzerine gelmiştir. Tamam. Yani kırılıyor, duvarın üstüne geliyor. Buna göre duvarın yüksekliği kaç metredir? Dikkat! Direğin kırılmadan önceki boyunu vermiş. Kaç? yirmi metre. E bu eşit miktarda kırılmış. Yani on on olmuş. Peki. Ben artık şuradan bir parça çekeceğim. Bakın parçayı çektim. Burası sekiz seç ve diklik oluştu çünkü yöndeş açılardan. Burası sekiz ise buranın sekiz geldiğini biliyorum. Ne üçgenim çıktı? Şu taradığım parçaya bakın arkadaşlar. Bak şöyle parçaya parçaya bakın. altı, sekiz, on üçgeni çıktı. E tamamı şunun ondu. Buraya ne kaldı? dört. O zaman soru işareti de arkadaşım dört gelmiş oldu. Bakın zor mu? Bence değil. Ne yaptık? Kırdık. E, yirmi metre ise iki eş parçaya böldük. on on. Şuradan bir diklik oluşturdum. sekiz ise sekiz paralellikten. E, burası yöndeş açılardan doksan ise doksan. E, on ise altı, sekiz, on üçgeni geldi. Şurada özel üçgen. E, tamamı ondu. Burası altı birimse buraya da dört birim kaldı. Burası dört birimse soru işareti dört birim olmuş oldu. Bakın bu kadar basit. Yan tarafa geçiyorum. Teknemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Tekne ne diyor bize?
A B parçasının yedi, B E parçasının kaç olduğunu vermiş? dokuz. X'in şöyle belirginleştirelim hatta. A, B, C. Arkadaşım A B parçasının yedi, B E parçasının dokuz, E C parçasının X olduğunu söylemiş ve A C parçasının on bir. Peki hikaye bize ne diyor? Diyor ki Anka kurs merkezinde çalışan Güldane Hoca bir tekne satın almıştır. Gebze'den yola çıkıp Karasu'ya gelecektir. Yukarıdaki şekilde verilen yelkenin boyutlarını bulmadan yola çıkmayacaktır. Yani Güldane Hoca ilk önce bunun sonucunu bulup öyle yola çıkacakmış. Ve Güldane Hoca E C uzunluğunu kaç metre olarak bulmuştur diyor. Arkadaşım burada yapmanız gereken bir kural var. O da şu. yedi ile x'in karesinin toplamı, bakın yedinin karesi ile x'in karesinin toplamı dokuzun karesi ile on birin karesinin toplamına eşittir. Buradan sonrası arkadaşlar tamamen işlem kalabalığı. Yapalım. yedinin karesi kırk dokuz. X'in karesi zaten x kare. Şuradan seksen bir, şuradan yüz yirmi bir gelmiş oldu. Peki buradan bu işlemlere baktığımda kaç gelir abi? kırk dokuzu karşıya atıyorsunuz. X'in karesi eşittir seksen bir artı yüz yirmi bir eksi kırk dokuz. seksen bir, yüz yirmi bir daha kaç yapar abi? Hemen toplayalım. seksen bir, yüz yirmi bir daha şurada gösterelim arkadaşlarımıza. Topla. iki, on kaç yaptı abi? iki yüz iki. iki yüz ikiden de kaç çıkaracakmışım? kırk dokuz. Çıkaralım abi. kırk dokuzu da. on ikiden dokuz. Bir komşuluğa gideriz. Şurada bir kaldı. Şurada dokuz kaldı. Ee, buradan da on iki oldu. on ikiden dokuz çıktı üç. dokuzdan dört çıktı. Kaç geldi arkadaşım? beş. Doğru mu? beş. Şuradan da bir. X de kök yüz elli üç gelmiş bulundu arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlar soruları gördünüz. Şimdi ikinci sayfaya geçelim.
Evet. Yine bir yeni nesil soru tarzlarımızla karşılaştık. Katlama soruları. Ki denemelerde çok gelir arkadaşım. Şimdi ilk soruyu okuyalım. Soru bize ne diyor arkadaşım? A C uzunluğu yirmi birim olan üçgen kumaşın B köşesi. Bakın B köşesi A D boyunca katlanıyor. D C üzerindeki B noktasına geliyor. Yani B üssü noktasına geliyor. Tamam. A D ve B C'nin dik olduğunu söylemiş. Yani şu parçanın şurasının dik geldiğini söylemiş. E burası dikse burası da diktir abi. Peki başka ne demiş adam bize? A D'nin on iki, yani şu parçanın on iki. Büyük üçgene baktığımda A D C üçgeninde on iki, on altı, yirmi üçgenim var. on iki, on altı, yirmi üçgenim. Peki o zaman buraya kaç kaldı arkadaşım? dokuz. Doğru mu? dokuz mu kalır yoksa beş mi kalır? beş. Şimdi burası on iki, on altı, yirmi üçgenim. beş, on iki. Küçük üçgende şurada da beş, on iki, on üç üçgeni çıktı. O zaman burası da beştir abi. O zaman katladığında A B üssü ise burası. Yani burasının kaç olduğunu söylemiş? on üç. E buranın zaten yirmi olduğunu biliyorum. E D C'nin de arkadaşım ne gördüm? on altı olduğunu gördüm. Bana demiş ki bunun çevresinin toplamı. A B C kumaşı katlanmadan önceki çevre uzunluğunu sormuş. Yani on üçün, yirminin ve yirmi birin toplamını sormuş abi. Buradan da kaç gelmiş oluyor? Ee, kırk bir, elli dört. Aha, Sakarya'ya geldik. Hadi bakayım. <laughs> Kardeş, geldim ikinci soruya. Ne demiş bize? İkizkenar dik üçgen şeklindeki bir kağıt parçasının dik kenarlarından birinin uzunluğu yirmi dört santim. Yani bu üçgen ikizkenarmış abi. Gelmişim C noktasından tutmuşum. A B üzerindeki bir C üssü noktasına katlamışım. Bu kağıt parçası C köşesi A B'nin orta noktası ve orta noktasına gelmiş. Gelecek biçimde katlanıyor. Peki kardeşim daha önce sen A C'nin yirmi dört geldiğini biliyorsun. O zaman şurası yirmi dört eksi x olmuş olur. Peki şurasının tamamı on iki idi. Şey yirmi dörttü. on iki on iki bölüşmüş olacak. Peki şu parçanın da yirmi dört eksi x geldiğini biliyorum. Katladığımda şu, bakın şu K C noktası aslında şu K C üssü noktasına gelecek. He, o zaman şurada küçük bir üçgen çıkmış oldu arkadaşım. Şu alt tabanı çiziyorum.
on iki x ve yirmi dört eksi x. Normalde burada Pisagor'dan gitmeniz gerekiyordu. Nasıldı? yirmi dört eksi x'in karesi eşittir x'in karesi on ikinin karesi. Burada iki saat bundan gitmektense özel üçgenleri düşünelim. Şimdi on ikiyi kullandım. beş, on iki, on üç vardı. beşi kullansam on üç gelmiyor. dokuz, on iki, on beş üçgenim vardı. dokuzu kullanalım, sağlayacak mı bakalım. dokuz, on iki. Evet, sağladı. Yani x kaç gelmiş oldu arkadaşım? dokuz gelmiş oldu. Evet, yeni nesil soruları da bu şekilde çözmüş olduk. Arkada bir sorumuz daha var. <clears throat> Evet. Arkadaşım, bir yeni nesil soru daha. Buna çok özenmiştim. Evet, bu soruda ne yapacağız? İlk önce onu görelim. Evet. Arkadaşım, bir tankımız var. İlk önce hikayeyi bir dinleyelim. Ne diyor? Yukarıda gösterilen şekildeki tank bayrak direğini, bakın yukarıda gösterilen şekilde tank bayrak direğini iki el top atışı ile direği iki yerden G ve Y noktalarından kırarak ikinci şekilde bayrak direğinin parçalarından biri duvar ile diğer A G ile otuz derece açı yapmaktadır. İkinci şekilde olduğu gibi arkadaşlar. Bakın ikinci şekle bakalım. Bu direk kırılmış. Bu tank iki tane atış yapıyor. İki noktadan, yani G ve Y noktalarından kırıyor bunu. Ve nereye yaslanıyor arkadaşlar? Duvara yaslanmış oluyor. Şimdi hikayeyi dinledik. Adam bize diyor ki A G'nin yedi olduğunu vermiş. Yani şu parçanın kaç olduğunu vermiş arkadaşım? yedi. Peki buranın yedi olduğunu biliyorum. A B'nin de on olduğunu biliyorum. Peki şöyle bir şey yapsak. Şu aşağıdan bir tamamlama yaptım. Ve doksanlığı kullanacağım şimdi. Arkadaşım şu açının da altmış geldiğini biliyorum. Peki şuraya bir harf dersem A harfi. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı iki A. Yani şu G Y uzunluğu iki A olmuş oldu. Aynı şekilde şuraya B dersem otuzun karşısı B ise doksanın karşısı iki katı, yani şuranın da iki B, yani Y C'nin de iki B olduğunu biliyorum. Arkadaşım aslında sorum bitti gibi bir şey. Bakın şurada direği çiziyorum. Yanda. Direğim şu şekilde.
Bakın. Adam diyor ki kardeşim şurası A noktası. Şurada bir G noktası var. Şu uzunluğun yedi birim olduğunu biliyorum. Bakın şurası Y noktası var. İkinci kırılma noktası. Buranın da iki A olduğunu biliyorum. Şurada da C var. Şurasının da iki B olduğunu biliyorum. Bakın. Aslında direğin boyu iki A, iki B artı yediye eşit. Hemen direğin boyu kaçtır? iki A, iki B artı yediye eşit. Peki A artı B'nin de kaç olduğunu biliyorum. A artı B'nin de on olduğunu biliyorum. iki artı iki B ne olur o zaman? iki katı. Yani şurası yirmi. yirmi artı yediden yirmi yedi sizin direğinizin boyu olmuş oluyor. Bakın bir yeni nesil soru. İnşallah bu sene şu soru çıkar da öğrencilerimiz sevinir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dik üçgende yeni nesil sorularımızı da bitirmiş bulunduk. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar abone olmayı da unutmayalım.